Herkese selamlar, sevgiler. Ben Bahadır Arcan. Son videolarımdan birinde Camera Raw 15 ile gelen harika bir maskeleme özelliğinden bahsetmiştim. Şimdi de size Camera Raw'da uzun süredir bulunan ve işinize çok yarayacağını düşündüğüm bir özellikten bahsedeceğim. RAW formatındaki fotoğrafınızı Camera Raw ile açmış olduğunuz zaman fotoğraf işleme açısından size en geniş imkanlar sunulur. JPEG formatındaki fotoğraflarınızı da Camera Raw ile işleyebilirsiniz. Fakat Photoshop Filter menüsünde bulunan Camera Raw Filter sadece bir Camera Raw benzetimidir, yani filtredir. Yani JPEG fotoğraflarınızı RAW formatındaki kadar geniş imkanlarla ve RAW kalitesinde işleyemezsiniz. Şimdi isterseniz RAW formatında açmış olduğum fotoğrafımı hızlıca işleyelim. Fotoğrafın sıcaklığını arttırıyorum. Gölgeleri açtım. Clarity'yi biraz yükselttim. Satürasyonu da az düşürüp Vibrance değerini yükseltiyorum. Klavyeden P tuşuna basarak öncesi sonrası yapıyorum. Ekranda yaptığım işlemler daha bariz bir şekilde belli olsun diye az abartıyorum işlemlerimi. Tekrar bakıyoruz P tuşuna basarak. Normalde Camera Raw'da işlememiz bittikten sonra sağ altta bulunan Open'a tıklıyoruz ve fotoğrafımız Photoshop'ta açılıyor. Bunu yaptığımız zaman az önceki Camera Raw ekranına herhangi bir değişiklik yapabilmek için dönüş sağlayamıyoruz maalesef. Oysa ki yaptığım değişikliklerle ilgili düzeltmek ya da değiştirmek istediğim şeyler olabilirdi. Ve bunu yapacaksam en geniş şartlar dahilinde yapmak isterdim. Çünkü fotoğrafımı RAW formatında açmıştım ve kaliteli işleme benim için çok önemliydi. Ama Camera Raw'da Open butonuna tıkladıktan sonra artık sadece Filter menüsündeki Camera Raw Filter ile dönüş sağlayabilirim ki onun da bir Camera Raw benzetimi, yani bir filtre olduğunu söylemiştim. Peki o zaman ne yapmam gerekiyordu? Nerede hata yaptım? Ya da eksik olarak yaptığım şey tam olarak nerede? Ve bunun bir yolu yok mu? Elbette bunun bir yolu var arkadaşlar ve çok kolay bir yol. Hadi bakalım deneyelim.
Camera Raw'da baştan başlayalım. İşlemlerimiz bittikten sonra bu sefer Open butonuna basmıyoruz. İşte şimdi çözüm aşamasına geldik. Shift tuşuna basılı tutuyorum klavyeden ve gördüğünüz gibi Open butonu Open Object butonuna dönüşüyor. Shift'i bırakmadan Open Object butonuna basarsam fotoğrafım Photoshop'ta Smart Obje yani akıllı obje olarak açılacaktır. Tıklıyorum butona ve evet, fotoğrafım akıllı obje olarak açıldı Photoshop'ta. Eğer fotoğrafımda tekrar düzenleme yapmak istiyorsam fotoğrafım akıllı obje olarak geldiği için çift tıklamam yeterli. Çift tıklıyorum ve Camera Raw'da en son yaptığım düzenlemeler ile birlikte fotoğrafım geliyor. Şimdi ne düzenleme istiyorsam tekrar yapabilirim. Mesela fotoğrafımı sıcak hale getirmek istemiştim ve o yönde işlem yapmıştım. Şimdi verdiğim değeri soğuk değerlere çekiyorum. İstediğim tüm ayarlarla tekrar isteğim doğrultusunda düzenlemeler yapabilirim. P tuşu ile öncesi sonrası yapıyorum. OK diyorum ve RAW formatındaki fotoğrafım yaptığım son ayarlamalarla birlikte Photoshop'ta akıllı obje olarak tekrar açılıyor. İstersem yine çift tıklayıp Camera Raw'a geçiş sağlayabilirim. Bu şekilde filtre menüsündeki Camera Raw Filter benzetmesine gereksinimim kalmıyor ve işlemlerimi üst seviye kaliteyle yapabiliyorum. Arkadaşlar, Camera Raw ve Photoshop ile ilgili çekmeyi düşündüğüm bir sürü video var. Sizler de kanalıma destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.